Transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş sağ bek transferine ağırlık verdi. Bu konuda gündeme gelen isimlerden biri de Championship ekibi Coventry City'de forma giyen 24 yaşındaki futbolcu Milan van Ewijk oldu. İngiliz ekibi, 9 milyon euronun altındaki tekliflerin kesinlikle kabul edilmeyeceğini açıklamıştı. Talip çıktı. Öte yandan Foot Mercato'nun haberine göre, VfL Wolfsburg, sağ bek Milan van Ewijk'i, 24, transfer etme çalışmalarını hızlandırıyor. Hollanda U21 milli oyuncusu ile Bundesliga kulübü arasında bir anlaşmaya varıldığı aktarıldı. Coventry City ile anlaşma henüz tamamlanmadı. Gelişmeler iyi izliyor 1. 75 boyundaki futbolcunun 30 Haziran 2027 tarihine kadar sözleşmesi var. Oyuncu, Beşiktaş ihtimaline sıcak bakıyor. Şu anda gelişmeleri takip ediyor. Milan van Ewijk hızıyla tanınıyor. Ayrıca ilerleyen yıllarda ciddi rakamlar karşılığında satılabilir.